Hiç gelen giden yok.
Şey var.
Çek Can.
Hı?
Çek.
Şöyle şu tarafa doğru çek bakalım.
Ha. Meteoroloji istasyonu bile var Ahmet abi.
Evet, meteoroloji istasyonu var, doğru.
Bizim arabanın arkaya dokun bari.
Şuna hava çamlar ara ara görüyor musun?
Şöyle arkamızda şura çıksın.
Değil mi?
He.
Sıcak geldi.
Tamam mı?
Tamamdır.
Yaş yanmıyor.
Bayrağı çek.
Güneşli ya.
Git Ahmet amcanı çekti gel.
Şöyle bayrakla karışık.
Arabalar geliyor herhalde, ses.
Ay şu dereyi çektin mi?
He.
Ne güzel ya, şu görüntüye bak ya.
Şu bir Karadeniz.
Tekrar bir renk.
Evet, tekrar.
Ben üstüme şu şeyimi alayım, üşüdüm valla.
Bak bir de ta arkada. Hepsinin üstü de orman.
Değişik değişik değil mi?
Ne oldu? Üşüdün mü?
Üşüdüm.
Giy o zaman. Giy de o tarafa doğru.
Ne nerede?
Bir gezin bakalım bir.
Vallahi soğuk hava.
Herhalde şey.
Değil mi oğlum? Ha. Aldın mı onu?
Aldım anne. Sen de üşüdün değil mi?
Ahmet amcanın herhalde tesislere gitti.
Ah- Ahmet amcam nereye gitti hakikaten?
<laughs>
Arka tarafa.
İşte arka tarafa doğru bir tesislere gitti.
O gitsin bir de ben gideyim. <laughs>
Işığı yanıyor makinenin.
Biliyorum çünkü açık bıraktım yanlışlıkla, kapatayım.
Baba diyor, sana diyor şey yapayım mı diyor. Esra şimdi. Muzlu süt yapayım mı diyor. Hemen daha yap demeden anneye de yap diyor. <laughs> Esra bitmiyor bitmiyor Allah'ım ya.
Benim iş tamamdır. Bu tepeyi görmeyi. Burası çok güzel geliyor.
Öyle çek ki bayrak da var. Bir de bu taraftan çekseydi de bayrak da çıksaydı değil mi?
Şöyle dolan. Biz de duruyoruz. Şimdi o sadece çeksin ya. Hiç kendin çıkmadın, hep bizi çektin.
Evet ya. Vallahi hiç haksızlık oluyor.
Hı hı.
Ay dedeyi çek.
Çekiyordur canım.
Bir manzarası var.
Bitki örtüsü var değil mi?
Hı hı.
Sanki şu bayırlar üzüm bağı gibi <laughs> sanki değil mi?
Evet.
Çok güzel çıkmış ya. Yağmurda yağınca yeşillikleri hiç kaybetmiyor yani. Demek ki işte o kadınlar da bu yayla evlerinden geliyorlar.
Ay dedeyi çek sen de bak. Çekebileceğim mi?
Orada da orman deposu var herhalde.
Onu göremedim ki ay dedeyi nasıl göreyim.
Hava.
Nerede?
Tamam sen çek, ben çekeyim.
Ay.
Yukarıda mı?
Evi de göremedim.
Hadi baba.
Nasıl oluyor bu?
Ver ben.
Baba.
Dörtte yerel sabah saatlerinde son için tekrar değerlendirilecek. Bugün Ankara Projesi Başkanlığı seçimi AK Parti kulislerinden talepler yapıldı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Meclis Başkanı Yüksel Toptaş'la aday kişi ismi için birçok kişiyle tek tek görüştü.
Cam açmama,
Yirmi dokuz yıl ikisi toplantı yapacak.
cam açmama gerek kalmadı.
Başkan görüşmelerde Erdoğan Hoca hazırlıklar devam edecek. Başkanlık seçimleri ise Konusu Sarıyar. Mustafa Demir, sel felaketlerinde kapanan Karabük ve Akbaba sahilleri Karadeniz sahil bölgeleri ile ilişkilendirmenin doğru olmadığını söyledi.
Yine karanlığa gömüldük.
Mustafa Demir, Samsun'da gazetecilerin Doğu Karadeniz'deki su baskınlarından Karadeniz sahil yolundan kaynaklandığı sorusu üzerine bu halde henüz bir tespiti olmadığını belirtti.
Ses çıkartmasın.
Birçok noktada yoğun yağış alınması halinde su dere yataklarından denize ulaşamazsa mutlaka bir tedbire ilişkin kaynaklandığını Demir, yine Karadeniz sahil bölgeleri yeniden doğru olmadığını belirtti.
Çok
Son yirmi altmış yılın en fazla görülen yağışlara rağmen Karadeniz sahil bölgelerinin herhangi bir kısmı sıkıntı ve sorun taşımayan
Bilmiyorum. Ağzı görmem
Antalya İzmir Sahilinin uçak yedi yüz yedi yolcu ve yedi elektronik bulunan uçak kalkışından altı dakika sonra motorunda meydana gelen arıza yüzünden yere vurdu.
Tam ağacın arkasına geldi ya.
Uçak sorunsuz bir şekilde Antalya Havalimanı'na indi.
Tüh, dağın arkasına giriyor.
Fakat şöyle cesedini uçak motorunda meydana gelen kişiden uçağın cesedi bulundu. Virajı alamayarak kent üzerine uçan otomobil kaza yerinin yüz metre ilerisinde bulundu.
Neyse bir tane yakaladım en azından.
Yanık zaten ışıklar.
Bir geçidi bil ki bil ki
Şu kokulu şeyler yine çıktı piyasaya.
Kahraman yatağı senin. Şükrü Bey'le Kadir gibi civanlar, seni korumak için şehittir onlar. Yerleri.
Dağın arkasına.
Yiğitler durağı, mertlerin yeri.
O araba gene duruyor Can orada, değil mi?
Abi sen
Bozulmuş yazık o.
Ben diyorum ya, sahibi sanki on yıldır yanına uğramıyormuş gibi duruyor.
Sese.
Kötü.
Şimdi söylemedim değil mi?